Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün birlikte kanalımıza bir logo seçiyoruz. Bu abone sayısına ve izlenme sayısına birlikte ulaştığımız gibi her kararımızı da birlikte veriyoruz. En son intromuzu seçmiştik birlikte. Şimdi de kanalımıza beraber de bir logo seçeceğiz bugün. Size yaptığım farklı logolardan 6 tanesini seçtim arkadaşlar. Siz bu 6'sından en çok beğendiğiniz 2 tanesini seçiyorsunuz ve numaralarını yorum kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir 7. seçenek olarak da şu anki logomuz güzel hocam, onunla devam edebiliriz de diyebilirsiniz. Onun için de yorum kısmına seçtiğiniz logoyu ve 7. logoyu yazabilirsiniz. Şimdi logolara bakalım. Şimdi de logoların hepsini aynı ekranda gösteriyorum. Buradan beğendiğiniz iki tane logoyu aşağıdaki yorum kısmına yazıyorsunuz. Tabi 7. seçeneği de unutmuyorsunuz. Şu anki logomuz 7. numara arkadaşlar. Birlikte büyümeye devam edeceğiz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.